Karakoldan çıktığımızdan beri sus pusunuz. Ne oluyor ya size?
Adalı, ben ağzımı açarsam kötü olacak.
Ben hatalı değildim Hazar.
Sana tek başına trafiğe çıkma demiştim.
Ne zaman çıkacaktım peki?
İnadın inat değil mi?
Evet öyle.
Hazar, acemi olduğun ilk günleri unutma.
Acemiyim ama çok iyi sürüyordum.
Sürüyorsun evet. Sürüyorsun ama trafiğe çıkmak başka bir şey Zilan.
Herkes nasıl çıkıyor Hazar?
Ya aslında Adalı, ben bu hatayı tartışmıyorum. Başına ciddi bir kaza gelebilirdi.
Ben dikkatli sürüyordum.
Doğru. O yüzden de karakolluk oldun.
Hazar, o adam tam bir trafik canavarıydı. Birden önüme çıktı. Sen de kalkmış beni suçluyorsun.
Adalı tesadüfen oradan geçmiyor olsaydı o terbiyesizle nasıl başa çıkacaktın?
Bırak canım o magandayı, o dersini aldı.
Baş ederdim Hazar, merak etme.
Alo Nimet. Hazırlığını yap, yemeğe iki arkadaşımı getiriyorum. Evet, kahvelerimizi içelim, bana gidiyoruz. İtiraz istemiyorum.
Burcu Hanım. Burcu Hanım. Burcu Hanım. Merhabalar. Bir şey konuşacaktım sizinle de. Bir şey yapmadım mı ki? Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım ama da. Ya bir dakika bir... Ya bir saniye bir susun. Ya bir yapma be! Allah Allah bir sus be! Git işine be!
Burcu Hanım iyi misiniz? Sakin olun, sakin olun, iyi misiniz? Burcu Hanım uzanın. Sakin olun, rahatlayın. Uzanın, rahat olun, rahatlayın.
Bak işine döndün, neşen gene yerine geldi.
Cesur İzmit'te ne yapacakmış?
Bir şey söylemedi. Böyle birden gidişi tuhaf. Hasan, oğlun seni aradı mı?
<laughs> Anneciği varken beni arar mı?
Hasan, bu çocuğa göz kulak ol. Yolu yol değil.
Cesur kulüpte ısrarlı baba. Bu defa hedefinden emin.
Öyleyse kulüple ilgili bir şeyler çeviriyor İzmit'te.
Cesur, sen Halil'e silahı teslim ettin değil mi?
Ettim.
Hey, söyleyeyim de onların hepsini ortadan kaldırsın.
Baba.
Ha.
Yemek hazır, sofrayı kurayım mı?
Ben yemeyeceğim.
Ben de aç değilim kızım, sağ ol.
Siz bilirsiniz.
Hasan, neydi şu adamın adı? Adalı mıydı, Uğur muydu? Hasan kim bu adam? Neyin nesi?
Uğur Saraçoğlu. Ünlü müzik yapımcısı. İnsanlardan uzak, şehirden uzak bir evde yaşayan esrarengiz bir adam.
Kim olduğunun ne önemi var? Hepimiz hayatımızı ona borçlu değil miyiz?
Ben de kötü bir şey demedim ki Destan Hanım. Kaç kere yemeğe davet ettik, gelmedi.
Daha yakından tanımak isterdim gerçekten.
Barış, daha giyinmemişsin oğlum. Misafir geliyor, hadi giyin hemen aşağı gel, tamam mı?
Nimet Hanım, hemen çok çabuk salona gidiyorsun. Feriha'nın resmini indir duvardan, şarap mahzenine koy. Çabuk ol. Göz önünde durmasın.